Öğleden sonra değil mi? Saat üç buçukta. Üç buçukta Bitez'deydik, dörtte çıktık biz yola.
Tabii dört gibi falan çıktık. Saat şimdi beş çeyrek. Şurada bir tane inek var.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up,
Tamam mı?
Sonra burası böyle yürüdükçe koy, yürüdükçe koy.
today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a
O yüzden
Şuradan.
good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Burada üç tane ayıcık var.
Wake up, today's gonna be a good day.
Burası çok güzel. Kumsal ve şey Bitez Belediye Kafesi'nin yanındayız.
zaten
Biraz ileride çok güzel koylar var. Evde yaptığımız börekleri şimdi yanımıza alıp oradan Bitez'e koylarına sizi götüreceğiz. Hadi bakalım.
bu da bitiyor.
Evet, böreğimizi de alalım yanımıza. Orada bir ara öğün yapalım. Başka yanımıza ne alıyoruz? Biraz yürüyeceğiz çünkü.
Cips,
Cipsimiz var. Tamam.
böreğimiz, su, biraz da meyve alayım diyorum.
Su alalım. Bir iki tane meyve alalım.
Hı hı.
Çok meyve almayalım.
Elma alayım.
Tamam.
Birer tane.
Olur. Bana uyar.
Tamam.
Şimdi Bitez Belediye Kafe'nin oraya karavanımızı koyduk. Minik kuşumuzu. Buranın konumunu size yukarıda paylaştım.
Aşağı.
Aşağıda paylaştım.
Aşağıda. <laughs> Burası çok güzel.
Biz daha önce biz bu yolu e, trekkingçi arkadaşlarla yürümüştük.
Yürüyüş. Evet.
Ama şimdi bulabilir miyiz? Tekrar bulamaz mıyız?
Ben bulacağımızı düşünüyorum.
Çok emin değilim. Yukarıdan mı gidiyorduk?
Sanki şurada.
Burası Bodrum Bitez Limanı.
Bir kez limanı.
Limandan giriliyor arkadaşlar. Evet, tam hatırladığımız gibi Bitez Limanı'nın içinden girilecek. Burada görevlilere de sorduk. İçeriden geçildiğini söyledi. Şuradan bir yerden gideceğiz. Görevli arkadaşların söylediğine göre yaklaşık bir dört kilometreymiş. Burada e, Bodrum Akvaryum Koyu denilen tekne turlarının geldiği istikamet burası. Bu civarlarda. Oraya kadar yürür müyüz tam bilemiyorum ama gideceğimiz yerde güzel koylar var.
Doğrudur. Kimlik olmazsa olmaz.
Limanın sonuna geldik. Buradan bir yerden bir patik olması lazım.
Yani yapabiliyorsun. Kayınpederinin e-devletinden girersen bizzat gelmeden işlem yapılamaz şeyi var. Butonu ben gelmeden işlem olmasın falan diye. Onu direkt koyabiliyorsun.
Şöyle bir patika yoldan giriyorsunuz arkadaşlar.
Yine mükemmel bir yere doğru yolculuk olacağını hissediyorum ben.
Güzel bir patika. Burada deniz var.
Of.
Ve yeşilliklerin, ağaçların içindeyiz.
Böyle yavaş yavaş. Ve yürüme yolu ya burası. Ama o kadar güzel ki. Hani böyle yürüyüş ayakkabısı giymek durumunda değilsin. Deniz ayakkabılarınla gidiyorsun. Çünkü bu yürüyüşün sonu,
Tabii. Aa, inek var. <laughs>
bu yürüyüşün sonu inek kardeş.
Şurada bir tane inek var. Merhaba. Bu.
Arkamdaki ben değilim ha.
Tamam gel.
Allah.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you
Yaklaşık bir on dakika civarı yürüdük. Şurada koylar başlıyor yavaş yavaş. Burada bir koy var. Buranın arkasında bir koy var.
Şu en son ara koy. Akvaryum koyu.
Şu aradaki mi?
Evet.
Oraya kadar gidelim mi? Ya da burada bir denize girelim.
Bilmiyorum.
Güzelse. Oradan sonra bir serinleyip öyle devam edelim.
Devam edelim. Olabilir.
surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give
Oo, çok güzel bir yere geldik. Bakar mısın masmavi? Su böyle yeşille mavi arası.
Turkuaz işte. Çok güzel.
Turkuaz bu mu ya?
Evet.
Vay be. Turkuaz bir deniz var arkadaşlar. Çok güzel. Evet, burada bir tur yüzmeye karar verdik. Şöyle bir stresimizi atalım, bir enerji toplayalım. Oradan devam edeceğiz yürümeye.
Koyda bir denize girdik.
Girdik çıktık nefiste.
Ondan sonra şimdi biraz biraz atıştırmalık bir şeyler yiyeceğiz.
Evet.
Sonra burası böyle yürüdükçe koy, yürüdükçe koy. O yüzden devam edeceğiz.
Şuradan değişik koylara gideceğiz.
Kaya koru.
Kaya koruğu mu? Bir otlar gördük ama kaya koruymuş. Buradan devam ediyoruz. Baksana gitgide orman sanki daha çoğaldı değil mi?
Evet. Çok güzel.
Yani şuradaki koku, ağaçların kokusu o kadar güzel ki. Şurada da yine koy gibi bir şey var.
Aşağıdan böyle bir genç gençlerin sesleri falan geliyor.
Koyu görünce.
Bir koya geldik yine.
Hayır, burası değil. Ama burası da çok güzel.
Akvaryum değil mi?
Değil.
Aa, buradan güzel gözüküyormuş bak.
Tekne turu gelmiş.
İşte tekne turları akvaryuma gelmiyor mu?
Bence akvaryuma sabah uğradı, sonra hani yanındaki koylara da geçe geçe başkasına uğruyorlar ya.
Ha, dönüşte dönüşte başka koylar.
Bir yanındakine, bir sağındakine.
Tamam. O zaman buraya da bakalım. Burası güzelse burada da bir girip çıkabiliriz.
Tabii.
Şuradan
Ya buradan
kuş bakışı. Bir bakalım, görelim. Güzelse ineriz, yoksa inmeyelim.
Tamam.
Nasıl? Bir koya daha geldik. Bu koylar birbirine çok yakın arkadaşlar. üç dört dakika aralarında üç dakika falan
Bence yine bir battı çıktı yapalım.
olabilir. Zaten şuradan gideceğiz herhalde, değil mi?
Hı hı.
Patika yol böyle devam ediyor. Burası güzel.
Watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this.
Bildiğim rota olabilir abi böyle bu.
Evet.
Böyle iki üç dakika yürüyorsun, karşına bir koy çıkıyor. iki üç dakika yürüyorsun, karşına bir koy çıkıyor. Çok güzel. Böyle durup durup yüzüp yola devam ediyorsun.
Bugün denize doyduk.
Daha doyacağız.
Of. Sanırım akvaryum koyuna geldik mi?
Şurayı dönünce anlayacağım.
Böyle tepe bir yerden geçtikten sonraydı diye hatırlıyorum. Herhalde şimdi bu iniş bizi akvaryuma götürecek.
Evet.
Doğru bak. Burası sol.
Yeni bir koy. Her koyu biz akvaryum sanıyoruz ama burası da değil.
Hayır, bir sonraki akvaryum. Bundan sonraki akvaryum. Var mı etrafı?
Kesin mi?
Kesin.
Kesin bilgi olduğunu söylüyor Fatma. Bundan sonra koyun akvaryum olduğunu. Yani bence burası bile bir akvaryum benim için. <laughs>
<laughs> Yoruldun mu?
Ya yoruldum biraz da. Ama buraya kadar gelmişken de
Akvaryumu görmeden dönmeyin.
az kaldı çünkü. Evet, devam edelim. Evet, şimdi hatırladım. Burada bu su sarnıcı, kümbet diyorlar burada. Bu vardı. Hatta o zaman keçiler falan var değil mi burada?
Aynen.
Keçiler otluyordu. Bunu görmüştük.
Etrafı full keçiydi.
Yani bunu göreceksiniz arkadaşlar. Yürüye yürüye. Bunu gördüyseniz demek ki ha bir de tekneler, bir sürü tekne varsa biliyorsunuz tekneler her zaman en güzel koylara geliyorlar.
Akvaryuma yaklaştınız. Tekneler var. <laughs>
Araç gelmeyen, buralara araç gelmiyor çünkü. Mis gibi koylar. Yani ben Bodrum'da bu kadar ağaç olduğunu bilmiyordum. Bu kadar yeşillik. <clears throat>
Maki ha, değil mi?
Maki ama baksana insan boyundan yüksek. Maki dediğin küçük bir şey olur yani.
Ama insan var, insan var.
Ha biz kısayız.
Evet.
Kapatıyorum. Evet, bu sefer yüzde yüz
Eminim.
emin misin?
Eminim.
Eminim diyor ama ben pek emin değilim arkadaşlar.
Evet. Gördüm.
Şimdi o demin sarnıç gibi bir şey görmüştük. Kümbet beyaz su sarnıcı. Biz oradan aşağıya indik sağa.
İnmeyin.
Orada hata yaptık. Oradan aşağı inilmeyecekmiş. Hemen kümbetin solundan, yukarıdan, tepeden bir ilerideki koya yürünecekmiş. Siz bizim yaptığımız hatayı yapmayın. Bakar mısın ya? Ama burasının maviliği ismini hak ediyor. Akvaryum koyu ünvanını. Değil mi?
Evet.
Şurada bir Instagram pozu. Instagram'dan bizi takip etmeyenler.
Burada mı durayım?
Burada iyiydin aslında. Şöyle. Gezenler karavan olarak. Çık çık. Çık çık. Çık çık. Şimdi akvaryum koyuna geldiğinizde nereden alacaksınız?
Oradaki ağaçtan.
Evet. Bu hiçbir koyda bir tane böyle ağaç yoktu. Tek ağaç. Birincisi o. İkincisi de navigasyondan bakabilirsiniz. <laughs> İnternet çekiyor burada. <laughs> Akvaryum koyu diye işaretli arkadaşlar.
Burada iki tane minik dostumuz var gölgede.
Çok güzel yapıyorlar. Biz nereye yapalım?
Biz de yanlarına yatalım ya. Nasılsınız gençler? Tabi buralar tekneler çok geliyor. Burada üç tane ayıcık var. Tekneci arkadaşlar çok eğlenceli. Hatta buraya ip ve mandal bırakmışlar. Kim bıraktıysa sağ olsun. Havlularınızı falan asabilirsiniz buraya. Şimdi akvaryum koyuna yürümeye başlamadan önce bana böyle on on beş dakika gibi bir mesafe geliyordu.
Ama zaten orası yaklaşık üç buçuk dört kilometre kadar bir mesafe yürüyüş. Ama Ali'nin gönlü hemen böyle on on beş dakika içerisinde hemen sahile varayım, yüzeyim.
Bir de ama iki tane koyda yüzdük biz. Oyalandık.
Evet.
Atıştırmalık yaptık falan.
Sonra bir koyda da yanlış aşağıya indik. Yani sola sağa indik.
Aynen.
Soldan devam etmemiz gerekiyordu.
Burada dedik patika yol çok belli. Gerizekalı bile kaybolmaz. <laughs> Dedikten sonra kaybolduk.
Kaybolduk. Ama çabuk toparladık.
Çabuk toparladık.
Ama iyi oldu. Orada da kekikler vardı. Biraz kekik topladık.
Yani şöyle hiç oyalanmadan direkt buraya yürürseniz bir saatte bir saat sürmeyebilebilir.
Bir saatte geliyorsunuz. Hayır, hani yüzmeyi falan bizim beş dakika diye düşünüyorum ortalama.
Yani direkt hızlı hızlı yürürseniz, hızlı derken normal insan yürüyüşüyle yürürseniz bir saat sürer.
Tabii. Ha. Bir saate yakın bir zaman diliminde burada olursunuz ve güzel zamanlar geçirirsiniz.
Ama burası çok güzel. Kumsal ve şey su.
Mükemmel. Zaten Bodrum'daki tekne turlarına çıktığımızda tekne turlarının uğrak yeridir akvaryum koyu. Biz de bir yaklaşık yedi yıl önceydi değil mi? Evet, yedi yıl önce bir yürüyüş kulübünde buraya yürüme yolunun olduğunu da öğrendik. Sonrasında hep Ali ile diyorduk ya bir gün de yürüyelim, bir gün yine yürüyelim ama fırsat olmuyordu. Bugün kendimize o fırsatı yarattık. Öğleden sonra Bitez'e geldik. Öğleden sonra dedim saat üç buçukta. Üç buçukta Bitez'deydik, dörtte çıktık biz yola.
Tabii dört gibi falan çıktık. Saat şimdi beş çeyrek geçiyor falan ama tam deniz saat şu anda.
Aynen. İki koyda bu hariç yüzdük. Çok güzel. Şimdi biraz keyif yapacağız.
Yok, sen de böyle dur.
Bitez'de tam o belediyenin kafeteryasının olduğu yerde aracınızı durdurup oradan patika yoldan devam edin, limanın oradan ve inanılmaz güzellikte koylar sizleri bekliyor.
Evet.
O koyları ziyaret edin. Hem ücretsiz hem doğayla iç içe. Yanda böyle makili küçük küçük bitkilerin arasında yürüme yolundan geliyorsunuz. Hem yürüyüş hem kamp tadında bir deniz keyfi sizi bekliyor arkadaşlar. Bitez vlogumuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Bir dahaki bölümde hoşçakalın.
Bodrum'dan herkese selamlar.